Sobayı kapatayım mı?
Ağır ağır yansın, az kapat. Bayağı soğuk, üşüdüm.
Evin içi ısındı ya yeter. Dışarıda soğuk biliyor musun?
Hmm.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Ver şunu.
Merhaba değerli takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar canlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar biz şu an sabah kahvaltısı yapıyoruz. Ayhan Azat, Volkan, ben, kızlar okula gitti.
Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Buyurun gelin kahvaltı yapalım.
Al Volkan.
Bismillahirrahmanirrahim. Al oğlum. Ya paşa.
Dışarıda bayağı soğuk arkadaşlar. Akşamdan yağmur yağdı. Bayağı yağdı iyi akşam.
Tabii işten gelirken başladı yağmur. Başladıydı. Hatta giderken yağıyordu sabah.
Gayrı kış geldi sayılır. 11. aya girdik mi Volkan biz?
Tamam, bu da sezon kapandı burada gayrı. Biz kapattık. Biz yarın Allah nasip ederse gideceğiz.
Yarın mı gidiyorsunuz?
Yarın sabah çıkacağız.
Bu mu?
Bu Ayhan'ın ekmeğinin arasına koy da yesin.
Sözde sezon kapatıyor. Sezonu kapatmadan geri gidip sıcak memlekette çalışıyor.
Baba onu.
Dur oğlum, ekmeğin arasına koyayım da öyle.
Öyle.
Karnın doyur. Tamam, onu koyacağım.
Ekmeğin neredeyse orada olacaksın değil mi arkadaşlar? Karnın nerede doyuyorsa oraya gideceğim. Bazı izleyicilerim yazıyor da yurt dışındaki izleyicilerim gurbet diyorlar, pek zor diyorlar.
Sen diyorsun ya. Ne var ben gider gelirim diye.
Ne? Nereye?
Gurbete.
Vallahi gider gelirim.
Sen çoluğun çocuğun yanında da öyle konuşuyorsun.
<laughs> Niye ne alakası?
<laughs> Çoluğun çocuğundan uzak durdun da bakıyor.
Vallahi ben gittim orada bir tatil yaparım.
He.
Hiç gelmem buraya bir sene. Çünkü benim tatile ihtiyacım var, kafa dinlemeye. <laughs> Ben senin yerinde olsam vallahi Volkan gelmem.
Ben de öyle düşünüyorum ya. Ben de öyle bir şey düşünüyorum.
Sen gittin gözün geri buraya düşüyor.
Dayanamam size.
<laughs> Bize mi dayanamam? Görüyor musunuz arkadaşlar? Volkan'dan beklenmedik bir şey.
Beklenmedik bir ney. <laughs> Niye söylemiyorum bunları?
Bize dayanamıyormuş. Halbuki çocuklara dayanamıyor.
Hadi oğlum ye ekmeğini.
Bazen uzaklaşmak iyi olur.
İyi oluyor da
İnsan kafa dinler.
bilmiyorum, sırf şey etti mi de sıkıcı oluyor. Bazen zor oluyor. Gerçekten zor oluyor. Yani işin o tarafına geçersen duygusallık tarafına zor olur tabii. Ama alışıyorsun işte. Uzak kala kala alışıyorsun.
Ne yapıyorsun Ayhan?
Ne yapıyor?
Dilini çıkarıyor.
Şımarma oğlum. Niye şımarıyorsun?
Niye öyle şımarık hareketler yapıyor?
Şımarma lan.
Sen akıllı bir çocuksun. Şımarık hareketler yapma. Dünkü eline yüzüğü taktığı gibi. Az daha görmeseymişsin kangren oluyor musun ama. Vallahi parmağını da şuradan keserlerdi. Parmaksız kalırdın.
Hı.
He. Boşuna da dilini çıkarma öyle.
Yaramaz bu. Yaramazlık yapıyor. Sevmeyeceğim seni.
Bir şey gördü mü nerede bir şey var ellerine takar. Çakmağı alır gider ateş yakar.
Hadi ekmeğini ye. Şımarma. Pul biber yok muydu Ayşe zeytinin üstüne?
Vardı.
Neyse geçti gayrı.
Bari bir dahakine yapayım.
Benim 2 gündür sırtım ağrıyor ya.
Niye?
Üşüttüm mü ne oldu bilmiyorum ki.
Hadi oğlum ye. Sana da çay dökeyim mi?
Hı.
Niye?
Hı.
Kahvaltımızı yapalım arkadaşlar da evin barkın işlerini göreyim canlar. Bugün aşağı evimdeki ekmeğimi getirmeyi düşünüyorum.
Bir gidelim.
Bakalım bir Volkan'la getirecek mi, getiremeyecek mi? Çünkü zor oluyor arkadaşlar. Oraya gidip gelmem yani aradaki mesafe bayağı var. Gidip gelmem en az 1-2 saatimi alıyor.
Vesait bakayım da açık kasalı bir vesait bulursam getirelim ya. Oradan kayı bir. Şöyle ikindine doğru şey diyeyim, Medine'de çıkar da yardım eder.
Ta ikindine doğru.
Ben çekemem ki ekmeği Ayşe. Ben yalnız mı olacağım?
Ben kendim çekerim.
Sana yazık olur. Kaç kere inip çıkacağım buradan.
Volkan onu bire bire çıkarmayacak. Onu soğanın arasına koyacak. Onu bir sonra da getirecek. İki sonra da.
Kapıdan nasıl geçireceğiz kuzum?
İkimiz getiririz şöyle döndüreceğim.
Kırılmaz mı? Yani kırılmazsa sıkıntı yok.
Vallahi kırılmaması için elimizden geleni yapacağız. <clears throat> Oraya gidip gelmek yoruyor Volkan beni, bilim ağrıyor.
Tamam getirelim.
Ben de var ya önceden şiitmiyordum, hissetmiyordum da ben vallahi gayrı hissetmeye başladım bilimin ağrısını.
Ayşe 3 tane çocuğum var. Normal yani. Anladın mı?
Normal Volkan
Sen bana hep kendini 15 yaşında Ayşe'yi zannediyorsun.
<laughs>
Yaş geçiyor gayrı. Ben de bilmiyorum ağrı. Mesela önceden ben de bilmiyordum inşaatta çalışırken yorulduğumu. Neydi şimdi ben de hissediyorum. Yaş geçerekten ne öğreneceksin?
Doktor da yarın dedi ameliyat olman gerekiyor diye.
Neye?
Ben de bil fıtığı var ya.
Tam da bil fıtığına hemen ameliyat şart mıymış yani?
Volkan ta 2 sene önce diyordu doktor.
Tamam şart mıymış? Ameliyat kesin çözüm müymüş? Ameliyattan sonra ağrımayacağını ne biliyorsun?
Neye başka? Bilmiyorum.
Şu peyniri dün aldım arkadaşlar ya. Volkan beğenmedi peyniri.
Anne ben bu peynirini seviyorum
Sen bakmadın mı peynir alırken?
Ya paketin içindeydi, poşetin.
Ha, gözüne şey göründü o zaman. Adamın tadına açık
Vallahi Hatice yengeyle girdik. Acelem vardı. Hemen girdim alıverdim.
açık almadın mı? Pakette aldın.
Poşetin içindeydi.
Hmm. Bana kızıyordun ya sen alışveriş yapmayı bilmiyorsun diye. Benim alışverişten yapmışsın sen de.
Hı.
Bunu alırken.
Acelem olmasaydı.
Ben de aynı acelem varmış gibi alışveriş yapıyorum. İyi.
Sen mi?
Dolduruyorum ya.
He, bir de sen hesap ne yapmıyorsun ki? Adam mesela şu zeytine 100 milyon desen 100 milyonu verip alıyorsun. Ben öyle değilim bak. Volkan dedi.
Ya adamdan pazarlığı nasıl yapacaksın ki? Adam sana en fazla 5 lira ikram eder. Onun için adamına da pazarlık yapmaya.
Vallahi ben 5 liraya kendime kâr bilirim. <laughs> Bir siyasi yaparım pazarlık.
5 liraya da yani gerek yok yani.
<laughs> İşte sen öyle düşünüyorsun, ben farklı düşünüyorum.
Dur oğlum.
Volkan'la düşüncelerimiz hiç birbirine uymuyor arkadaşlar bazen.
Ben oralara takılmam ki ya.
Baba.
Tamam yani normalinde pazarlık yapmak güzel bir şey.
Baba.
10 kalem olsa kalem çoğaldıkça karın olur da.
Baba. Baba.
Bir parça malzeme alacağım bir saat pazarlık yapıyor.
Baba. Baba. Baba.
Ne?
Şu giden kamyona doğru
Ne oğlum?
Ekmeği.
Bizim
Şu taşıya söylüyor onlar getirsin.
Arkadaşlar biz kahvaltımızı yapalım canlar da ondan sonra görüşürüz. Ne iş görülecek? Ondan sonra akşama kadar ne yapacak bakalım be.
Karnımızı doyuralım, kafamız çalışır.
<laughs> Ben karnımı doyurmadan da çalışıyor benim kafam.
Benim kafam çalışmıyor.
Bende zehir gibi kafa var vallahi.
Benim de yok ya.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Canlar biz kahvaltımızı yaptık. Evi toparladım biraz da. Gülağaç'a gidiyor. Gülağaç'ta biraz işim var. PTT'ye uğrayacağım. Kargom gelmiş. Arkadaşlar bizim işimiz bitti canlar. <clears throat> Evimize doğru gidiyor. Volkan bir de şöyle bana hediye aldı. Akşamki <laughs> videomda inşallah görüşürüz.
Ne diyorsun? Çekeydin beni.
Sen ne yapıyorsun ya?
Beni çekeydin.
Burada da kuzenimle karşılaştık arkadaşlar.
Çalışıyorum ya. Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Çalışıyorum ya, yemek yapacağım. Alışveriş yaptım.
Ne zaman?
Mercimekli pilav pişireceğim.
Nerede çalışıyor?
Burada çalışıyorum.
Nerede? Şurada mı?
Kırtasiyede.
Ha iyi.
Yemek yapacağım.
İyi canım. Hadi görüşürüz.
Dayımın kızı olur arkadaşlar. <clears throat> Evimize gidince görüşürüz değerli izleyicilerim. Tekrardan merhaba değerli izleyicilerim. Arkadaşlar ben evime geldim canlar. Anneme balığımı ayıklattıydım. <clears throat> Balığımı tuzladık. Şöyle poşetimin içine 2 bardak da un doldurdum. Poşetimin içinde şöyle pratik bir şekilde unlayayım. Bugün aslında ben ekmek getirmeyi düşünüyordum arkadaşlar, biliyorsunuz canlar, aşağı evimde. <clears throat> Ama Aksaray'dan telefon geldi, misafirim vardı. Gidemedim. Ekmeğimi de getiremedim. O ekmeği buraya getirmek bana herhalde nasip olmayacak arkadaşlar. Şimdi de eve Hatice yengeyle annemgili çağırdım. Buyurun burada akşamlayalım diye. Annem var, Hatice yengem var, Kıymet var. Getirin Kıymet şöyle. Tabağımı şöyle un yapmak istemedim arkadaşlar. Şöyle unladım ben balıklarımı. Medine'm de salata yapıyor. Kıymete de çorba pişir diyor. Tripodumu bilemedim. Kıymet şey çekiyor, video çekiyor. Bugün bir de bana sürpriz kargo gelmiş. Vallahi kim gönderdi arkadaşlar hiç bilmiyorum. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim kim ise. Bir bidon zeytin göndermiş. Medine getir de göster hele yürü. Şuradaydı, kayıt evine koyduydum. Yengemle bana göndermiş. Tekrardan Allah razı olsun. Rabbim ona daha da çok versin inşallah.
Anne. Haydi.
Getir. Bugün süpriz üstüne süpriz yaşıyorum. Volkan'ın da bana bir hediyesi varmış.
Getirdim.
Şöyle şu zeytini göndermiş arkadaşlar. Zeytinleri yerken her gün dua edeceğim <laughs> kiminse, kim olduğunu bilmiyorum da.
Zeytinleri yerken seni hatırlayacağım.
Kim olduğunu bilsem hatırlarım da kim olduğunu bilmiyorum ki. Volkan Saraf'a girdi, bana hediye aldı çıktı. Bana da göstermedi. Paketin içine koymuş. Bakalım bir akşam açacağım diyor.
Senin yerine olsam ben merak ederim.
<laughs> Aynen beni de.
Ben de değil, arabada götürdü.
Esas mı?
Allah. Ben şimdi onu kaç kere açtıydım. Biz PTT'ye gittik. İşimiz vardı. Babam da Saraf'a gitti. Volkan yarın şeye gidiyor Mersin'e.
Hmm.
Bir de pasta aldı.
<coughs> 10.000 aboneyi kutlayalım diye. Ben YouTube'daki arkadaşlarıma söz verdiydim. Arkadaşlar akşam pasta alıp sizin için mum üfleyeceğim diye. Fadime ablam, ondan sonra Rahim ablam, Sevinç ablam, Yasemin ablam falan orada yazışıyorduk. Sabahına Rahim ablaya diyorum ki Rahim abla 10.000 olmuştuk diyor. Gözümüz aydın diyor. O da diyor akşam diyor bir pasta alalım da diyor kutlayalım diyor. Volkan da girdi bir pasta aldı çıktı. 10.000 olduk arkadaşlar bu arada. Hepinizden Allah razı olsun. Bana destek olan olmayan herkese çok çok teşekkür ederim gerçekten.
Anam ufeli.
Ne oldu, kestirdin mi? Ben şöyle balıklarımı unlayayım arkadaşlar. Ondan sonra görüşürüz canlar. Ne Melisa? Arkadaşlar bizim balığımız pişti canlar. Şöyle görüyorsunuz. Üzerine soğan halkası koydum.
Şöyle 10-15 dakika sonra ben sana arayayım.
Salata yaptım.
Hadi kuzum benim.
Nohut yemeğimiz vardı. Annemle Hatice yengem misafirim. Oturun kıymet otur.
Medine nerede ana?
Lavaboda.
Komple gezdireyim mi bak şeye limon.
Gezdir. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Canlar biz yemeğimizi yedik. Çay koyacaktım. Annem de çay istemediler. Hatice yengeyle. Biz de kolamızla pastamızı keselim dedik. Fadime ablama da söz verdiğim gibi Volkan pasta aldı geldi bugün. 10 günü 10 bini kutlayacağız. <clears throat> Bir de Volkan'ın bana hediyesi var. Şöyle bakalım bir ne almış bize. Gerçekten benim için de sürpriz olacak. Bugün sürpriz üstüne sürpriz yaşadım gerçekten. Bakalım bakalım bir. Getirmeden şöyle yakından.
Sen daha iyilerine layıksın.
Kıymetsiz kolaları dök.
Evet.
Bileklik almış bana. Benim bundan vardı arkadaşlar da kopmuştu. Eşime de teşekkür ederim gerçekten. Çok iyi düşünmüş.
Güle güle günlerde kullan.
Sağ ol hayatım.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>
Allah 15 bini 20 bini nasip etsin.
Amin inşallah. Sizlerin sayesinde de 10.000'e geldik arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim gerçekten. Sizlerin desteğiyle 10.000'e geldik. Sizler olmasaydınız ben de olmazdım yani.
Allah hepsinden razı olsun.
Gece yarılarına kadar bana yorum yazanlar oldu, uyumayanlar oldu gerçekten arkadaşlar.
Ya uykum geldi.
Sen daha iyisine layıksın kuzum.
Şey verelim Volkan.
Neyi?
Çakmağı verelim.
Çakmağı vereyim.
Baba ben yakayım.
Al babam yak.
Yak Ayhan.
Hadi yak bakalım paşam.
Dur bakayım Ayhan nasıl yakacak.
Ayhan yakar.
Yak bakayım Ayhan.
Hiç bakmaz vallahi.
Şimdi 10.000'e arkadaşlar Ayhan Azat mum üfleyecek.
<laughs>
<laughs> Hadi arkadaşlar hep beraber üfleyelim.
Biz de alkışlayalım.
Ayhan Azat üfle.
Hadi bakalım. Aferin oğlum.
En yakayım.
Elleme elin yanar.
Elini yaktı.
Tamam mı Ayşe yenge, olur mu?
Dök de içsinler pastalarıyla.
Baba şurada bir şey var.
Sen bıçağı neye getirmedin Ayşe ama
Dökme kıymet, içen olmaz, dökme.
Getirdim getirdim.
kesmedin pastanı neyi?
Kıymet dökme, içen yok.
Pastanı bir kes şuraya bir gel de pastada annen keserken çek bir.
Keşke sarı alsaydım Volkan.
Ha?
Ayhan Azat dur hele.
Kaç oğlum annem bir kessin pastasını. Hadi bakalım kuzum.
Şunlar şey mi ki? Çikolata mı ki Volkan?
Anne değnekli diye.
Ne bileyim kaplıya
<laughs>
Ha?
benziyor.
Kaplı diye anladı.
Pastanın üstüne kaplayı niye koyacaklar?
Anne ben onu yiyeyim.
Dur hele Ayhan Azat. Dur şuraya koyayım bunu dur.
Ben yiyeyim mi onu?
Onlar ne Ayşe?
Hepsini. Şey, çikolata. Değişik değişikleri de vardı da Volkan bunu aldı. Yemeği de yedik, pastayı da hiç canımız istemiyor. Keşke çay koysaydık Hatice yenge.
Ben çay ne içmem.
Hatice yenge ne diyor arkadaşlar? Yemeği diyor burada yiyelim diyor. Çay da diyor bizim orada içelim diyor. <laughs> Kıymet şey getirseydin. Orada kaşık getir de şöyle koyun.
Çatal mı kaşık mı?
Kaşık. Ayhan Azat ne yapıyorsun sen? Niye sustun?
Ayşe bu olur mu?
Getir olur. Volkan ama Volkan diyor. Kıymet şu sobanın ağzını bir kapat kız. Nasıl sıcak. Ya da kapıyı aç biraz.
Çok güzel anne.
Vallahi güzel kesmişsin.
Gerçekten illerde iyi dolu arkadaşlar. Hiç tanımadığın, gitmediğin insanlar öyle güzel destekler veriyorlar ki. Bu YouTube kanalını açtım. Öyle değerli insanlar tanıdım.
Anne, anne, bunları da mı?
Ey oğlum.
Soğudum çek.
Evet.
Üstünde.
Hı hı.
<laughs> Üstüne biner gibi oldu.
Çekilme kız, ayrılmayalım birbirimizden.
Üstüne biner gibi oldu.
Hı.
Anne yiyorum şunu.
İyi oğlum onlar hepsi sıraydı.
Çatal var mı?
Al.
Nasıl yiyelim bunları kız koyana?
Biz onun ikisini anca yeriz. Ayşe tam vallahi tamam mı yeter.
He.
Bir çatal daha ver yeter.
Yeter yeter.
Melisa o telefonu bırak.
Bir çatal daha ver.
Bırak kızım telefonu.
Ben yemem Ayşe bana.
Niye yiyorsun?
Çatal daha ver tamam.
Yemek yedik ya canımız hiç istemiyor.
Vallahi benim karnım şiş, doğru söylüyorum. Hiç canım istemiyor.
Al babam, iyi haydi.
Gelin arkadaşlar beraber yiyelim. Buyurun gelin, iyi akşamlar.
10.000'i kutlayalım de.
10.000'i kutlayalım arkadaşlarım, gelin.
Ben hiç buralara kadar geleceğimi düşünmüyordum arkadaşlar.
1, 2 diye sayıyordun ilk günler.
Daha geçenlerde 1-2 diye sayıyordum. Şimdi 10.000 sayıyorum. İnşallah
Allah tamamını erdirir.
100.000'leri de görürüm.
Hayırlısıyla.
Ayhan'a dur paşam. Yatsımız okunuyor bu arada.
Uça salla selam sal bir şeye. Bacılarına neyi? <laughs>
Hatice yenge şunu al kız.
Bacılar yo yo ben azıcık şuradan alırsam yeter, ben yemem.
Valla. Ha.
Canım istemiyor benim.
Bugün Hatice yenge yoruldu suda gezeceğiz. <laughs>
O su yordu beni.
Bir de daha suyun içinde çöktük ya.
Düştüm de aşağı çek dedim, ayağım kayıverdi.
Sen ne yemiyorsun ya Volkan?
Vallahi karnım şiş. Ben yemek yemeyeyim.
Niye?
Ye bir dersen gel ye.
Az sonra yiyeyim.
Anne şunu yiyor.
Allah daha çok
Ye oğlum.
Yemek yedik ya canımız istemiyor.
Adam canı istemiyor.
abonelere nasip etsin.
Amin inşallah.
Yoluna bahtını açık etsin Allah.
Sus Ayşe. Şunu getir ağzına kadar.
İyi oğlum haydi. İyi babam.
Gelin Medine Melisa. Onu oraya sabitle gel kızım. Hatice yenge öğlenden beri burada ya, herhalde burada yatacağım zannediyor. Burada kalacağım
Ne bileyim.
Herhalde korkuyor.
zannediyor.
Sen ev boş gibi oluyor yine.
O sandın mı?
O sandın mı?
O sanmadı ya, ne bileyim ben ama.
Evine
Fidan telefon açtı
İlle
gitmeyince rahat edemez
da.
de kendi evin oluyor.
yani.
Fidan telefon açtı da ben burada akşamlayacak dedim.
Evine git.
Ya.
Vallahi.
Annem de öyle. Evde evinde gitmedim rahat edemez ki.
Adam hiç kendi evin olmayınca git.
Yani.
Herkes kendi yuvası.
Bülbülü altın kafese koymuşlar da ille de kendi vatanım demiş.
Hangisi benim koyam?
Hangisini alırsan al.
Daha boyum küçük anne. Nasıl alayım?
Boyun mu? Ha.
Nasıl alayım?
Al oğlum şunu al. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? Gününüz nasıl geçti? Ben aslında bugün ekmek getireceğim arkadaşlar da nasip olmadı. Misafirim vardı, getiremedim. Bu arada Volkan'ın Mersin işi kalmış. Yarın mı getirerek, bir güne mi getirerek bilmiyorum.
İyi koça salla yi.
Yok bir dersen azıcık yedim.
Bir diye göremen yi.
Yok tatlı ben yemem onu.
Niye?
Ben sevmem ki öyle işte.
Ne pastayı?
Pastayı mastayı yemem ben.
He.
Vallahi.
Biz de çocukların bir doğum gününde alırız.
Yemem ki.
Zabana Fadime ablayla şey diyor, şakalaşıyor yorumlarda. Fadime abla diyorum, akşam diyorum pasta alacağım diyorum.
Baba. Baba.
10 beni kutlayalım diyorum.
Bunda.
Volkan da gitti esnaftan pasta aldı geldi.
Fadime'yi niye çığırmadın ya?
O buralı değil ki. Benim izleyicim.
Ha.
Biz de şu Fadime'yi sandık. <laughs> Sen de mi onu sandın?
Onu mu zannediyorsun?
<laughs>
O değil kız. <laughs>
Altına bir tabak koysaydın onu.
Ne?
Pastanın altına.
Kağıdın üstünde dursun.
Ben de emmimin kızı Fadime'yi sanıyorum.
Olsun işte.
Hadi yattı.
Niye oraya oturdun Medine?
Fatim. Oraya niye oturuyorsun? Şuraya gel otursana, şu tepsiyi çek.
Gel şuraya otur gel.
Gel. Gel kız.
Kimsesizler gibi oranıyor. <laughs> Biz varık ya burada.
Gel kızım şuraya otur gel. Melisa. <clears throat> Şu pastayı al da yiyin. Biz pastamızı yiyelim arkadaşlar. Volkan da Hatice yengeyle annemi koymaya gidecek. Bugünkü videomuz da böyle olsun canlar.
Anne, ebem yatsın.
Yatmam diyor kızım. İlle de kendi evim diyor. <laughs>
Yat bir de sen gel babana gel.
Anneme burada yat diyorum arkadaşlar. Yatmıyor burada. Zaten yalnız gidecek.
Yat kız.
Deden bana kızar eve gelir de bu karı nereye gitmiştir?
Yok kızım.
<laughs>
Daha sokak sokak seni de arar.
Bu kadın nereye gidiyor ikide bir evi koyup da diye.
Aslan hediye.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Hadi iyi akşamlar.
Herkese hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar canlarım. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, dostça kalın de.
<laughs> Pasta yedik de canlanıyor desin ki. <laughs>
Hediyeni.